Evet, bugün Kurban Bayramı Arefe günündeyiz. Şanlıurfa Valiliğimizin bayramlaşma töreni Hasan Paşa Camisi'nin avlusunda hep beraber vatandaşlarımızın katılımıyla da yoğun bir kalabalık var. Bayram birliktir, beraberliktir, kardeşliktir. İslam ruhunun pekişmesi, kardeşliğin pekişmesidir. Bu mahiyette buraya katılım gösteren tüm kardeşlerimize, tüm Urfalı hemşerilerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Ve aynı zamanda Kurban Bayramlarını tebrik ederken nice bayramlarda hep birlikte kardeşlik tadında, bayram tadında bir arada olmanın duasıyla birlikte vatandaşlarımız da inşallah Haliliye Belediyesi olarak bu Kurban Bayramı'nda yoğun bir tempoda Temizlik İşleri Müdürlüğümüze bağlı personellerimizle en kısa sürede şehri temizlemek adına vatandaş ve personel işbirliğiyle inşallah şehrimizi güzel hale getireceğiz. Ben tekrar Kurban Bayramı'nın birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize vesile olması dileğiyle Kurban Bayramı'nı tebrik eder. Herkese sevgi ve saygılarımı sunarım.